Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Crazy Craft videosuyla karşınızdayım. Bugün abimle birlikte Iron Man yapacağız. Biliyorsunuz geçen bölüm el sallıyor. Geçen bölüm arkadaşlar maden yaptıydık. Ben şu kadar tidrityum topladım. Canım çıktı toplayana kadar. Neyse şimdi bu bölümde arkadaşlar Mysterio nerede?
İster bana bir bakalım.
Bakayım. He, takip et. Şimdi arkadaşlar Mysterio'yu ben alayım. Şimdi arkadaşlar
İfade etmek için dokun diyorum. Tamam.
onu boş ver sen onları.
Yok şu üstte çıkıyor.
Şimdi neyse arkadaşlar. İlk önce ben sabah yapayım çünkü abim oyunda olduğu için. Gündüz. Hatta ayarlardan şunu bile yapabiliriz arkadaşlar. Ayarlara giriyorum. Bir dakika. Aşağılara indiğimizde yeni özellik geldi. Geceyi atlatması için oyuncu şeyi. Kaç oyuncu gerekirdi? %1 yeterli olur. Tamam. Yani ben yaptığımda bu ne yapıyor? Neyse arkadaşlar şimdi biz bir Iron Man'i yapalım. Tier 4'tü.
Aynen benim için.
Tam olarak
Sesim çıkmıyor.
Senin için değil de ikimiz de kullanacağız. Şimdi arkadaşlar geliyoruz buraya.
Döverim seni, çıkışa gel lan.
Buraya geldim mi buradan 90 tane istiyor. Yok. Iron Man Mark 47 var. Mark 47'yi yapacağım arkadaşlar. Şu an yaptım. Evet, elimde Mark 47 var. Nerede? Burada.
Ver bakayım onu bana.
İlk önce ben bir deneyeyim. Al sen şimdi Mysterio ile idare et, tamam mı? Kafana giy.
Dur bir tane blok kırayım da şunlar gitsin ya. Bekleyeceğim. Şöyle giyemiyor musun?
Ne?
Dokunup.
Basılı tutup giyemiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar abim şu an Mysterio oldu. Abi çömelip uçma tuşuna basarsan uçabiliyorsun.
Of, iyiymiş.
Ev kaybetme de.
Oyunu oyun. Neyse gel şimdi Iron Man'i deneyeceğiz. Heh, tamam dur şimdi Iron Man'i deneyelim. Iron Man'i giydim. Evet.
Ne işe yarıyor?
Ne? O mu kalkan yapıyor etrafında?
Bu.
Dronlarla ateş ediyorsun. Süresi var. Basılı tutup. Tamam dur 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 lan. Ya
Ne kadar hasar götürüyor?
Üstümde zırh olduğu için pek değil de. Neyse şimdi özelliklerini deneyelim. Repulsor. Neredesin?
Ben bundan iyi uçarım ha.
Evet. Gel.
Lan içeride.
Aa, ben niye abime hasar vuruyorum? Mysterio'nun hasarı gidiyor ya. Neyse arkadaşlar. Lazer şimdi etrafı kırıyor. Lazeri göstereyim size. Lazeri madende kullanırım. Böyle blokları kırıyor arkadaşlar.
Tamam dokundum. Şu niye gitmiyor ya?
Bu madende gerçekten çok işimize yarar. Böyleliğine kazabiliyoruz. Şimdi neyse, hop ben de geleyim yanına.
Mıstık şunlar nasıl gider?
Ne?
Şu.
Ayarlardan, tamam mı? Buradan videodan dokunmadan mı? Tamam gelmez abi. Neyse şimdi hava durumunu bir kapatayım ben.
Ha?
Öldürsene. Kaç sen? Abi şeyler geliyor, moblar. Falan öldü.
Ben öldüreyim ya biraz işte.
Tamam.
Aha.
Tamam. Neyse şimdi arkadaşlar diğer özelliklerime bakayım. Chest beam var. Göğsümden ateş açabiliyorum. Aa dur vurma ya. Oğlum.
Ha, uçabiliyor mu?
Evet. Bırak onu. Gerizekalı zırha hasar veriyor. Abi ne yap biliyor musun bak. Şeye basılı tut. Zıplamaya basılı tut, havaya bak. Böyle havaya doğru yükselebiliyorsun. Şimdi gelelim chest beam'e. Chest beam de şöyle.
Neyse çıkarayım. Ver onu da bana bir. Ver.
Abi sana bundan şey isteyeceğim. Misille diyor ya şunu. Sakın bunu kullanma. Lazer ve misilleyi kullanma. Çünkü bunlar etrafı kırıyor, tamam mı?
Tamam.
Al.
Ben de şunu çıkarayım.
Ver. Mysterio ilk karakterim be. En sevdiğim kötü.
Lazer kullanmıyorum değil mi?
Lazer ve misille ve lazeri kullanma, tamam mı?
Şu ortadakine.
Repulsor chest beam'i kullanabilirim.
Bunu kullandım.
Aha.
Nasıl kullanır?
Basılı tut. Chest. Böyle. Ama onun süresi var.
Şu yine çıktı amına.
Hop bekle.
Tamam, öğrendim oyunu ben.
Neyse boş ver. Onu şeyden sonra şeyden. Dur lan. Bir kere kullanabiliyorum. Bakın arkadaşlar göğsünden çıkıyor. Tamam basılmayı bırak. Bırak bırak oğlum. Bir kere kullanabiliyor. Repulsor'u kullanabiliyor. Of canım ya Mysterio. Test et bakayım. Arkadaşlar bence yapımcısı gerçekten çok iyi. Şu an yapımcısı da Iron Man'lere güncelleme getiriyor. Ben YouTube'a girdiğimde bakıyorum, fotoğraflar paylaşıyor. Gerçekten iyi yapıyor, böyle Iron Man'leri getiriyor. Güzel yapıyor arkadaşlar Iron Man'leri.
Bu da mı yok ediyor?
Yok bu sadece patlatıyor. Ama etrafa hasar vermiyor. Mesela bak. Bak hasar görüyor.
Başka neler var mı?
Abi bana bir yaklaşmayı denesene.
Geri at.
Evet. Kalkan böyle arkadaşlar. Yaklaşamıyor. Böyle tüm entity'leri yaklaştırmıyor. Mesela okları bile. Okları bile yaklaştırmıyor. Knockback böyle geri şey diyor arkadaşlar. Mesela geldim, bas knockback'e.
Ne?
Şuna basılı tut daireye. Bak geri atıyor beni.
Hı.
Böyle. Iron Man gerçekten iyi değil mi ya?
Bu ne? Maske off.
Ona bastığında masken açılıyor. Bas bay.
Off.
Daha basayım.
Yere bak, basılı tut. Ne yap biliyor musun? Tıkla geliyor. Şimdi ona basılı tut. Bak maskeni açtı. Ama tam böyle olmaması lazım diyor.
Neyse, başka kahraman yok mu?
Başka sadece bu iki tane var. Ve 21 tane kaldı. 21 tane ile de başka kahraman var mı? Gel bakalım.
Bundan da uçabiliyor mu abi bak.
Bak. Uçabiliyorsun abi.
Çömel.
Arkandan da ateş çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Tier 2'den bakalım. 20 tane kaldıydı. Heatwave falan yem var. Kaptan Colt var.
Eve girmeye çalışacağım ben.
Bak. Yapmaya çalış. Harvey Dent. D-Joker var. Yok, Tier 1 değil de Tier 2'den Kaptan Colt var.
Hassasiyetim çok kötü.
Diğer bölüm hangi süper kahraman yapmaya çalışalım? Tier 4'ten bakalım. <clears throat> Bence şey yapmaya çalışalım ya. Venom. Venom yapmaya çalışalım. Neyse gel abi. Abi gel. Tamam mı? Gel gel.
Bitti mi video?
Bitmedi. Yatalım bir. Sen yat hatta. Gel yat. Abim uyuduktan sonra sabah olacak. Aynen. Bakın bu özellik arkadaşlar oyuna getirilmesi iyi oldu. Tek abim yatarak sabah oluyor. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Birazcık keşif yapalım gel. İkimizin de süper kahramanı var ne olsa. Bu arada arkadaşlar abim her bölümde konuk olacak gayrı.
Ne yapacağım?
Etrafta iki uçalım. Aa, madene gidelim mi?
Şu arka tarafta madem.
Sen madenden birazcık kasıl abi, tamam mı? Sana kazmanı yeni yaptıydım. Ben de bir işim var, hemencik onu halledip geliyorum. Dondu.
Oh.
Oğlum Repulsor atsana.
Dur. Şuraya.
Repulsor en üstte. Onu sürekli kullanabiliyorsun. Üst, aynen. Tamam. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Vardı.
Elmas mı kasayım direkt?
Ne?
Ya da diğer bölüm ben ineyim ya. Şu an
Tamam. Fark etmez.
geleyim şu an.
Burada demir vardı. Tamam. Şunu da alayım.
Şimdi
Dur.
<clears throat> Örs yaptım.
Bir tane başladıydık yani Avengers'ın şirketini kurdu.
Stark böyle yeri. Klozet. İşte orayı yaptıydık. Onda da oynuyorduk. Sana Doktor Strange yaptıydık. Bunda da Doktor Strange var da 120 Tritium istiyor. Çok pahalı. Onun için bayama.
Ve burada olan şeyde şey var.
Fisk Ferrero işte.
Onda şey vardı ya.
Ne?
Onu açıp girelim mi?
Ona gireriz. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, kılıcıma keskinlik 2 basacağım. Abi.
Ne?
Hemencik söndür şunları. Gerizekalı. Yarım kalbim kaldı yemin ederim.
Daha bakayım.
O çiz dur. Vurma vurma vurma.
<laughs> Biz de içeride ne oluyor? İçeri girelim mi?
Ne?
İçeride ne oluyor? İçeri girelim.
Dur. Girdim. Hasar görmüyor. Aa, tamam tamam. Abi tamam dur. Oha. Şu chest beam'i bir daha açsana. Chest beam.
Hangisine?
Büyük büyük olanın. Büyük büyük.
Ne yapacağım?
Hani büyük chest beam var ya şu.
Ha.
Bas. Abi.
Oo.
Iron Man'i bana versene.
Heh lan. Git lan.
Arkadaşlar Mysterio olduğu halde gerçekten chest beam o kadar vuruyor ki.
Şş, bir de şey aç. Kalkanı.
Aa kalkan evet. Dur da şurada Creeper var.
Gel lan.
Bir dahakine sen öldürün.
Gel.
Kalkanı mı?
Ha, kalkanı aç.
Açtım hadi.
Oha yine yiyor.
Tam şey etmedi. Senin bir süresi bitsin, benimkinin de kalkanın süresi gitsin. Tam olmadı biliyor musun? Bu arada onu bir daha evde kullanma. Ev ahşap ya, yanar. Tamam kullandım.
Ha.
Dur dur. Ateş et. Aa, az vuruyor biliyor musun? O kadar da değil. Az.
Hı hı.
Ama normal halde gerçekten o kadar vuruyor ki inanamazsın. Dur oğlum.
Gel şöyle. Abi yanıma gel. Abi yanıma gel, yanıma yanıma. Vurma vurma vurma. Abi abi.
Geldim.
Mal mısın? Zırhı kırıyorsun ya.
Tamam al, neyse ben bunu vereyim sana.
Dur dur verme. Yanıma bir gel yanıma.
Yanındayım zaten.
Oğlum şöyle baktığım yere bak sen de. Gel yanıma, tam bir yanıma geç, baktığım yere bak.
Anam pardon.
Ya senin yapacağın işi, gel yere in.
Birazcık daha.
Aynen. Böyle dur. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.